Beyler, ölümsüz aşkla tanışın.
Nedir bu?
Parfüm.
Parfüm mü? Kadınlara parfüm mü satacağız yani?
Dur bakalım Bici. Elbet bir bomba geliyordur arkasından.
Dünya değişiyor beyler. Dünya değiştikçe insanlar, insanlar değiştikçe ihtiyaçlar, ihtiyaçlar değiştikçe icatlar gelişiyor. Elinizde tuttuğunuz o küçük şişe parfüm süsü verilmiş bir uyuşturucudur. Geleceğin uyuşturucusu.
Nasıl yani? İnsanlar bunu parfüm gibi üstüne sıkarak mı kafayı buluyor?
Ben bugüne kadar hiç böyle salakça uyuşturucu ne gördüm ne de duydum.
O senin salakça bulduğun şeyi yapmak benim tam on yılımı aldı Bici. Rusya'daki laboratuvarlarında geliştirildi. Ama Fransa üzerinden Türkiye'ye ithal ediliyor. Kullanımı kolay. Ağız spreyi gibi. Üst üste üç defa sıkıyor ve kafayı buluyorsunuz. Etki hızı otuz saniye. Etki süresi bir saat. Fakat kullanan kişiyi o bir saatte diğer uyuşturucu maddelerde hissetmediği bambaşka bir duyguya sokuyor. Dolayısıyla bu da kullanıcının her saat başı bunu kullanmasını gerektiriyor. O elinde görmüş olduğunuz şişeyi bir gün geçmeden tüketecek ve yenisini almak için bize koşacaklar. O kadar hızlı bağımlılık yaratacak ki siparişleri yetiştirmekte zorlanacağımızı düşünüyorum.
<laughs> Demek bu yüzden ismini Ölümsüz Aşk koydun ha? Vay be güzelmiş, beğendim.
Peki nasıl satılacak bu?
İşte orada sizin yardımınıza ihtiyacım var. Sizin için bir kozmetik ve parfümeri deposu satın aldım. Mallar şu anda depoda. Sen parfüm ithal eden bir şirket kuracaksın. Gerçekten de yüzlerce çeşit ve markada parfümeri getireceksin. Tabii bunların içinde bizim ölümsüz aşkımız da olacak. Erol, sen de bir ihracat firması kuracaksın. Bici'nin ithal ettiği parfümleri yurt dışına götüreceksin. İlk parti malı İstanbul'da satışa sunmayı düşünüyoruz.
Vallahi ne güzel. Herhalde bana da oturup paraları saymak düşüyor.
Hiçbir şey emek sarf etmeden elde edilmez Ertan.
Biliyorum biliyorum merak etme. Zaten hadi dedim mi bu malı böyle istediğin gibi İstanbul'da satamazsın. Pazardaki rakiplerin belki istemeyebilir.
Şu ikisinden bahsediyorsun galiba.
Fevzi ile Kırmızı.
Fevzi ile Kırmızı sadece İstanbul'a bakan adamlar. Ya Türkiye'nin tamamı?
Bizim de ilk amacımız zaten İstanbul pazarını ele geçirmek. Ertan, burada devreye sen giriyorsun. Fevzi ile Kırmızı'ya ortak iş yapmak istediğini söyleyip randevu isteyeceksin. Gerisini senin hayal gücüne bırakıyorum.
Sen merak etme. Ben böyleleriyle görüşmeyi çok severim. Acaba hangisinden önce başlasam?